Merhaba arkadaşlar. Kahvaltılar yapıldı. Çay ve kahvelerimiz alındı ve yeni bir derse, yeni bir haftaya merhaba diyerek alan ölçme dersiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, 5. sınıfta çevre ve alan arasındaki kavram farkını ve bazı geometrik şekillerin çevre ve alanlarını nasıl hesaplandığını öğrenmiştik. Arkadaşlar, bir şeklin çevresini bulmak demek, şekli oluşturan kenar uzunluklarının toplamını bulmak demektir. Değil mi? Bir şeklin alanını bulmak demek, şeklin iç bölgesinin kaç birim kareden oluştuğunu bulmayı gösteriyordu. Kırmızıyla etrafını turladığımız zaman bu çevreydi. Turuncu olan yazının iç kısmındaki her bir kareyi saydığımız zaman elde ettiğimiz bu kavramda neydi? Bize alanı veriyordu. Arkadaşlar, aşağıdaki kare ve dikdörtgenlerin şekillerinin alanları nasıl hesaplanmış hatırlıyor musunuz? Buradaki ifadeye baktığımız zaman alan neydi? 5 birim 5 birim her bir karede, her bir burası kare olduğu için her bir kenar uzunluğu 5 birim olduğu için 5 ile 5'i çarpmış 25 birim kare olarak bulmuştuk. Dikdörtgende ise yine uzun kenarla kısa kenarı çarpmıştık. 40 birim kare olarak bulmuştuk. Kısaca demiştik ki taban uzunluğu ile yüksekliğinin çarpımı alandır ifadesini söylemiştik. Evet arkadaşlar, üçgende yükseklik alan noktasında bizim için üçgende olmazsa olmaz kavramımızdan bir tanesi yükseklik. Biraz önce de söyledik. Taban çarpı yükseklik neydi? Alanı veriyordu kısacası. Bunun özel durumları var. Üçgende yükseklik, bir üçgende herhangi bir köşeden karşı kenara çizilen dik doğru parçasına üçgenin o kenarına ait yüksekliği denir. Arkadaşlar, ben kareli kağıtlar üzerinde 3 tip üçgenimiz olduğunu ve bu üç üçgene ait yüksekliğin nasıl olduğunu göstermeye çalıştım. Evet, buradaki ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar, bir dar açılı üçgenimizden var değil mi arkadaşlar? Dar açılı üçgende arkadaşlar ne olacak? Yükseklikler üçgenin iç bölgesinde olacak arkadaşlar. Dar açılı üçgende üçgenin iç bölgesinde olacak.
Açıları isimlendirirken A, B, C üçgendi değil mi bunlar? A açısına ait A açısının karşısındaki kenara ne diyorduk? A kenarı. B açısının karşısındaki kenara B kenarı. C açısının karşısındaki kenara C kenarı diyorduk. Yüksekliğin tanımı neydi? Bir köşeden karşı kenara inilen dikmeydi. Yani buradaki AE, A açısından karşı kenar olan A kenarına indiğimiz zaman AE uzunluğu, AE doğru parçası nedir arkadaşlar? Üçgenin yani A açısından A kenarına ait bir yükseklik. Buna HA deriz. A orada küçük indis konumdadır. A kenarına ait olduğu için. FC'ye baktığımız zaman buradaki bu C kenarına ait bir yüksekliktir. HB'ye baktığımız zaman ise B kenarına ait bir yüksekliktir. Burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Bunları zaten 8. sınıfta tekrar anlatacağız. Dar açılı bir üçgende yüksekliklerin hepsi bir noktada ve üçgenin iç bölgesinde kesiştiğini görüyoruz. Dik üçgene baktığımız zaman arkadaşlar, dik üçgende yükseklikler nerededir? Dik üçgende yükseklikler dik kenarlar aynı zamanda birbirlerinin yüksekliği oluyor. Yani AB kenarı için yükseklik, burayı taban olarak kabul edersek BC, BC kenarı için yükseklik AB olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü bir yükseklik var. O da nedir? B köşesinden karşı AC kenarına indiğimiz zaman ya da diğer ismiyle B kenarına indiğimiz zaman BD uzunluğu da AC kenarına ait yüksekliktir. Dik üçgende ne oldu arkadaşlar? Yükseklikler dikliğin olduğu köşede kesişmiş oldu. Evet arkadaşlar. Geldik geniş açılı üçgende. Geniş açılı üçgende bir tane açının geniş olmasından bahsediyoruz. Buradaki geniş açı kim? ACB geniş açı. Geniş açılı üçgende yüksekliklerin ikisi üçgenin dışında kalır. Yani üçgenin o iki kenar uzantısına inilen yükseklikmedir. Şimdi buraya baktığımız zaman iki tane pembeyle çizilen bu kavramlar dış yüksekliktir. BC kenarının uzantısına kesikli çizgili olan kenara inilen yüksekliktir. Yani bu BC'nin aynı zamanda yüksekliği oluyor. Buradaki ifadeye baktığımız zaman AC'nin uzantısına BD yüksekliği inmiş oluyor. Diğer yükseklik nerede? EC, BA kenarına ait yükseklik oluyor. Dolayısıyla bu noktada üçgenler nerede kesişiyor? Yüksekliklerin kesişmesi üçgenin dış bölgesinde kesiştiğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar. Üçgende yüksekliği öğrendikten sonra şimdi üçgenin alanına geçebiliriz.
Evet. Üçgende alan dediğimiz zaman arkadaşlar bir üçgenin alanı bir kenarı ile o kenara ait yüksekliğin çarpımına yarısıdır. Hemen buradaki ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar AH bir yüksekliktir. Uzunluğu ne verilmiş? 6 santim verilmiş. BC bir tabandır. Buranın uzunluğu komple olarak baktığımız zaman 7 birimdir. 7 santimdir neyse. O halde taban çarpı yükseklik bölü 2 olarak sonuca varacağız. Taban dediğimiz kavram ne? 7. Yani 7'ye BC kenarına ait yükseklikle çarpıyoruz. 6 ile çarptığımız zaman 2. Sadeleştirme varsa sadeleştirerek işlem yapıyoruz. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3. 7 ile 3'ü çarptığım zaman 21 birim, 21 santim birimimiz neyse olarak bu üçgenin alanını bulmuş oluruz. Arkadaşlar ben atıyorum burada şu kenar verilmiş olsun, bu yükseklikte bu alanı hesaplayamam. İlla ki bu kenara verilen AC kenarı uzunluğu verildiyse AC kenarına ait bir yüksekliğin çizilmesi şarttır. O yüzden bir kenar ile o kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısı olduğunu bir kez daha yineleyelim. Geldik. Nasıl bir üçgen bu? Geniş açılı bir üçgen. ABC'de alan nedir? Üçgenimizdeki yükseklik ne olacak? Dış yükseklik olacak. Hangi kenara ait verilmiş? BC kenarına ait verilmiş. Üçgenimizdeki yükseklikte o zaman ne olacak? Taban neydi? 9. Yüksekliğimiz kaçtı arkadaşlar? 4 bölü 2. Sadeleştirme var mı? Var. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 2. 9 ile 2'yi çarptığım zaman ne yapacak arkadaşlar? 18 santimetre kare olarak alanını bulmuş olacağız. Burada ne var arkadaşlar? Dik üçgen vardı. Dik üçgende alan yükseklik neydi arkadaşlar? Biri tabanken diğeri yükseklik, diğeri tabanken öbürü yükseklikti. Eğer 12 santimetreyi yükseklik olarak alırsam 15 santim taban, 12 santimetreyi taban olarak alırsam 15 santim yükseklik olacak. Burada çarpmanın değişme özelliği olduğu için bu fark etmiyor. 12 ile 15'i çarpıp yarısını aldığım zaman bu dik üçgenin alanını bulmuş olacağız. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 6. Bundan çarptığım zaman kaç yapar arkadaşlar? 90 santimetre kare olarak dik üçgenin alanını bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Diğer sorumuza geçmeden önce konumuz paralel kenara geldik. Arkadaşlar paralel kenar ifadesine baktığımız zaman bu paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları paralel veya eşit olan dörtgenlerdir. Biz aslında bunları biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Özel dörtgenler olarak karşımıza çıkıyor. Nerelerde kare, dikdörtgen gibi kavramlar vardı arkadaşlar. Şimdi karşılıklı kenar uzunlukları paralel ve eşit olan, bir kere karşılıklı kenar uzunlukları paralel olacak. Yani DC, şurada şöyle söyleyelim. DC uzunluğu şu paralel işaretidir. Kime paralel? AB'ye paralel. Kim başka? AD uzunluğu paraleldi. Paralellik işareti demiştik. BC doğru parçasına paraleldi. Karşılıklar. Ve bunlar nedir arkadaşlar? Birbirlerine eşit. Bu buna eşittir. Dörtgenlere paralel kenar diyeceğiz. Bir paralel kenarın birbirine paralel iki, bir paralel kenar birbirine paralel iki kenarından, birbirine paralel iki kenarından birbirlerine çizilen dik doğru parçalarına paralel kenarın yüksekliği denir. Buradan buraya indik. Turuncuyla çizmiş olduklarım hepsi yüksekliktir. Aynı zamanda buradaki dış yüksekliktir. Bunların hepsi turuncuyla çizdiklerim hepsi birbirine eşittir. Arkadaşlar pembe olarak baktığımız zaman diğer iki kenara da yükseklik çizilebilir. Dolayısıyla buradaki ifade pembe ile olan iki yükseklik de birbirine eşittir. Paralel kenarın yükseklikleri kendi aralarında eşittir. Pembelerle turuncular kendi aralarında eşittir. Bir paralel kenarın yüksekliği paralel kenarın dışında da olabilir ifadesiyle burada söylemiş olalım. Arkadaşlar normalde paralel kenarla ilgili başka ne biliyoruz biz? Dikdörtgen ve karenin özel bir paralel kenar olduğunu söylemiştik. Niye? Kare ve dikdörtgen kenarının özel bir durumu var dedik. Dikdörtgeni incelersek tüm açıları birbirine eşittir değil mi? Paralel ve 90 derecedir aynı zamanda. Karşılıklı kenarları eşittir. Yani şu yukarıdaki kenarla, uzun kenarla daha doğrusu dersek, kısa kenarlar birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Kareye baktığım zaman ise bütün açıları 90 derece ve bütün kenarları birbirine eşit olduğunu, paralel kenarın özel bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir paralel kenarın alanını Bir paralel kenarın alanı o kenara ait yükseklik ile çarpımıyla buluyoruz. Yani buradaki DE uzunluğuyla AB uzunluğunu çarparsak alanı buluruz veya BF uzunluğuyla DA uzunluğunu çarparsak yine alanımız. Bu iki alan birbirine eşittir. Aynı sonucu verecektir. Burada ifadeye baktığımız zaman 12. DC uzunluğu arkadaşlar. DC uzunluğu karşı paralel kenar olabilmesinin temel kuralı neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Yani AB uzunluğuna eşitti. Hocam burada yükseklik karşı tarafta yok diyemezsiniz. 12 santimdir. AB'de 12 santim olarak bulduysak taban 12 santim çarpı yükseklik de 8 santimdi. Ben bu ikisini çarptığım zaman alanımız ne olacak arkadaşlar? Evet, 96 santimetre kare olacaktır. Burada arkadaşlar 12 santimle santimi çarptığım için santimetre kare olduğunu söyleyebiliriz. Evet. İki tane sorumuz var. Bu iki soruyla paralel kenar ve üçgendeki alan kısmının temel kavramlarını bitirelim. Burası 6 idi. Burası da 6 yapar mı arkadaşlar? 6 yapar. Dolayısıyla bu ikisi neydi? Kısaca tabanla yüksekliğin çarpımıydı. 6 ile 6'yı çarparsak ne yapar? 36 yapar. Üslü ifadelerden hatırlarsak bu tekrarlı çarpım neydi? 6'nın karesiydi. Yani bir karenin alanı ne oluyor o zaman? Karenin alanı kenar uzunluğu A ise A kare şeklinde bulmuş oluyoruz. Yani buradaki A dersek. Evet, dikdörtgen alanına baktığımız zaman taban kenarıyla yüksekliğin çarpımıydı arkadaşlar. Bunlar aynı zamanda dikdörtgen ve kare olduğu için 90'ar derece açıya sahip olduğunu biraz önce söylemiştik. Dolayısıyla 12 ile 4'ü çarptığım zaman ne yapacak arkadaşlar? 48 yapacak. O halde dikdörtgenin alanı kısa kenara B dersem, uzun kenara A dersem A çarpı B olarak bulunur. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona eriyor. Alan ölçme birimleriyle tekrar karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.